Öğrenciyiz galiba.
Evet.
Hangi bölüm?
Okumuyorum.
Ülkemizin en büyük problemi nedir?
<clears throat> Bura, buradaki Antalya'nın içinde dolarak gezdiler bu yana. Yukarıda büyük bir park var yukarıda. Nişan yapan yerler orası. Hepsi buradan düğün yaparlar yanımıza.
Şu gübre olmuş elli milyon. Burada hayır yok fazla. Millete kriz var. Herkes kredi güveniyor. Dolarda korkuyor. Şimdi olmuş iki, iki milyon. Nasıl yani bu gel yok.
Böyle bir mesaj mı verdiniz dünya?
Ha, burası can sağlık, çiftçiyim. Ben merhalım var.
Şarkı güzel ama bilmiyoruz İngilizce. Bana göre güzel İngilizcesi. Acaba Türkçe ne diyor bilemem. Allah bilir.
İngilizce'de man yerine hmm, woman yerine ki. Bu dilin adı Üsamaki. Bu dili ben çıkarttım. Tanrı'nın kırbacı Atilla'dan geliyorum. Alparslan bin iki yüz doksan dokuz, Osman Bey, Orhan Gazi, Sokullu Mehmet Paşa, Abdülmecit Deli Padişah bile benim dedem. Gelin beni burada bulun. Benim adım Üsamaki.